Merhaba sevgili öğrenciler. Kazanım kavrama testlerine başlıyoruz. Bu testlerin şöyle bir önemi var. Milli Eğitim'deki öğretmenler eğer buradan sizlere ödev veriyorsa, yani ders işledikleri haftalarda buradan ödev veriyorsa, sınavlarda da buradan sorma ihtimali vardır. Ki vermiyorsa bile yani yine de çözmenizi ben tavsiye ederim. Hepiniz en azından bir benden önce çözmüş olun. Yapamadığınız sorularda buradan şimdi benden dinleyerek öğrenirsiniz. Şimdi birinci sorumuza başlayalım. Bu arada vektörleri ikiye ayırmışlar. Yani birinci test ve ikinci test olmak üzere ikiye ayırmışlar. Şimdi birinci testimize başlıyoruz. Bittikten sonra da ikinci testimize başlarız inşallah. Birinci sorumuz. Birim kare bölmeli düzlemdeki A, B, C ve D vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre A artı B eksi C artı D işlemin sonucu kaç birimdir? Şimdi vektörlerde önüne eksi işareti geliyorsa o vektörü ters çevirmeniz gerekir. Burada C vektörü eksi olduğuna göre bunu ters çevirirsiniz. Şöyle ters çevirelim. O zaman şu anda bu vektör bizim için eksi C vektörü olmuş oldu gençler. Eksi C vektörü oldu. Şöyle iki birim. Şimdi saydığımız zaman ne oldu o zaman? Sağa doğru olan vektörlere bakalım. A 3 birim. D 1, 2, 3, 4. 4 birim sağa doğru oldu. Şimdi sola doğru olan vektörlere bakalım. B 2 birim. Eksi C de. Bakın şu B, şu da eksi C. O da 2 birim. O zaman sola doğru toplam kaç yaptı? 4 yaptı. Sağa doğru toplam kaç yaptı? 7 yaptı. O zaman sağa doğru olan vektörlerle sola doğru olan vektörleri toplarsak bileşkesi ne yapar bunların? Bileşkeyi R ile gösteriyoruz fizikte, vektörlerde. Bileşkesi 3 birimdir dersiniz. Ne tarafa doğru? Sağa doğru. Değil mi? Bileşkesi kim büyükse onun tarafındadır. Sağa doğru 3 birim şeklinde gösteririz. İkinci sorumuz. Birim kare bölmeli düzlemdeki vektörler şekildeki gibidir. Buna göre vektörlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç birimdir? Şimdi vektörlerde eğer siz mesela 3 tane vektör var diyelim. 3 tane vektör verdiler ya gençler. Eğer siz bunları kapalı hale getirdiyseniz bu şekilde, o zaman bunların toplamı sıfırdır. Hatta bununla ilgili bile soru gelir testlerde. Üçgen olma şartını taşıması lazımdır. Eğer 4 vektör olursa ne olması lazım? 4 vektör. Büyüklüğü farklı farklı olabilir. Yani bunların önemi yok. Kapalı olması yeterli. Kapalı olduğu zaman bunların toplamı 0 yapacaktır gençler. O zaman şimdi dikkat edin. Bakın şuradan başlıyorum. Bu 4 vektör çizim şekilde mi oldu? Yani şöyle bakın kapalı hale geldiğine göre bunların toplamı ne olması lazım? 0 olması lazım. Ne kaldı o zaman geriye? Şimdi şöyle bir vektör kaldı gençler. Bu vektörün yatayda kaç birim olduğunu görüyoruz? 4 birim değil mi? Bakın şurası 4 birim. Bir de düşeyde var 3 birim. O zaman bileşkesi ne yapar? 3, 4. Bileşkesi için 5 yapar dersiniz. Cevabımız C şıkkıdır.
Üçüncü sorumuz eşit kare bölünmeli düzlemdeki K, L, M vektörleri şekilde gösterilmiştir. Buna göre K artı L eksi M vektörü aşağıdakilerden hangisidir? K ile L'yi topluyorsunuz ama M'yi ters çevirip bunları ekliyorsunuz. Şimdi eksi M dediğine göre M'yi ters çevirirsiniz. Oku öbür tarafa almanız yeterlidir. O zaman şu anda bizim için şuraya da nokta yapalım. Başlangıç noktası eksi M vektörü olmuş oldu. K ve L'yi toplayan gençler. K ve L. K sağa doğru 3 birim, sola doğru 2 birim de L var. İkisinin toplamı ne yapar? Sağa doğru 1 birim yapar. K artı L sağa doğru 1 birimdir. Bir de M vektörü var. O zaman bunların bileşkesi ne olur biliyor musunuz? Bunların bileşkesi şöyle bir vektör olacaktır. Dikkat edin, düşeyde 2 birim, yatayda 1 birim olacak şekilde bir vektör olması gerekir. Bu da C şıkkında olduğu gibidir. Bakın yatayda 1 birim, düşeyde 2 birim. Evet, bileşkesi C vektörü şeklinde olması gerekir. Hocam bunu nasıl anladık, nasıl yaptık anlamadım diyenler. Şöyle yapıyorsunuz yani K artı L 1 birim ya. Bunun ucuna M'yi eksi M'yi ekliyorsunuz. Eklediğiniz zaman uç ekleme yönteminde bunun bileşkesini bulmak istersek ne yapar? Şöyle vektör yapar. Şurası bir birim olduğuna göre demek ki 1 birim, 2 birim şeklinde olması gerekir. Bu şekilde buluruz gençler. Devam edelim dördüncü sorumuzdan. Eşit büyüklükteki birbirine dik iki vektörün bileşkesinin büyüklüğü 10 birimdir. Buna göre vektörlerden birinin büyüklüğü kaç birimdir? Eşit büyüklükte ve birbirine dik iki vektör diyor. Şimdi vektörlerde F, F eşit büyüklükte ve birbirine dik olduğu zaman gençler bunların bileşkesi F kök 2 olacaktır. Şimdi burada bize bileşkenin 10 birim olduğu söyleniyor. Yani burası bileşkesi 10'a eşitmiş. O zaman eşitlerseniz F'in bu durumda ne olması lazım? F'in değerinin 5 kök 2 olması lazım ki siz 5 kök 2'yi kök 2 ile çarpınca burada 10'a ulaşasınız. Yani dolayısıyla cevabımız burada D şıkkı olmalıdır gençler. 6. Eşit kare bölünmeli düzlemde bulunan X, Y ve Z vektörleri şekilde gibidir. Buna göre vektörlerin bileşkesi hangisine eşittir? Uç uca ekleme yöntemiyle bunu bulalım. Mesela X burada sabit kalsın gençler. Yani nasıl yapıyoruz? Burada bir şeyi sabit tutarak başlayın. Ben burada X'i sabit tutuyorum. Ucuna geldim. Mesela Y'yi ekledim. Şimdi ucuna da Z'yi ekleyeceğim. Bakın dikkat edin. Z vektörü nasıl vektör? Z vektörü 2'ye 2 değil mi? Köşegenleri şöyle yapalım. Z vektörü şöyle bir vektör. Şimdi bileşke vektör nasıl bulunur? Bileşke vektör şöyle bulunuyor gençler. Vektörlerin başladığı yerde başlar, bittiği yerde biter. Burada siz kimi sabit tuttunuz? X'i. X nerede başladı? Bu noktada. O zaman burada başlayacak. Peki uç uca eklediğimiz zaman nerede bitti? Bu noktada bitti. O zaman demek ki şuradan şuraya doğru bir vektör çizersiniz. Bu bizim için bileşke vektördür. Kaç birimdir? 1, 2, 3, 4, 5.
5 birim çıktı gençler. Şimdi bu kaç birim diye sormuyor bize. Hangisine eşittir diye soruyor. Baktığımız zaman şöyle bir aşağı doğru 5 birimlik vektör. Kimin birkaç katı olabilir mesela? Baktığımız zaman y'nin 2,5 katına eşittir. Çünkü y'nin değeri şu anda 2 birim. Bizim bulduğumuz cevap bileşkesi şu anda 5 birimde olacak o zaman. Demek ki y'nin 2,5 katına yani 5 bölü 2 katına eşittir deriz. Altıncı sorumuz eşit kare bölünmeli düzlemde bulunan A ve A eksi B vektörü şekilde gibidir. Buna göre B vektörünün büyüklüğü kaç birimdir? Şimdi şu A vektörü gençler, şu A vektörü değil mi? A vektörü. Siz A ile eksi B'yi birleştirince bileşke olarak şu kırmızı vektörü çizmişsiniz gençler. Şöyle A eksi B vektörü çizmişsiniz. O zaman eksi B vektörünün nasıl olması lazım? Eksi B vektörünün şöyle bir vektör olması lazım. Niye? Çünkü siz vektörlerde mesela K eksi L nedir derse ne yapıyorsunuz? K ile eksi L'yi topluyorsun değil mi? Diyelim ki şöyle yapalım mesela. Bakın K olsun, şu L olsun. K eksi L nedir derse ne dersiniz? Hocam K şöyle kalsın. Eksi L, L'yi ters çevirin, ucunu ekleyin falan dersiniz. Şu eksi L'dir, şu da K'dır. O zaman şu vektör bizim için K eksi L'dir deriz, öyle değil mi? Yani burada şöyle yaptıklarını düşünün. Yani şu eksi L'yi vermiyorlar. Şurayı silmişler. Yani sana K'yı veriyor. Bir de K eksi L'yi vermiş. O zaman ne olması lazım? Dersin ki hocam ha demek ki eksi L vektörünün şöyle vektör olması lazım dersiniz. Aynı mantıkla. Dolayısıyla burada eksi B vektörü şu maviyle çizdiğim vektör şeklinde olması lazım. Tabii ki eksi B vektörü buysa B vektörü ise bunun tam tersidir. Yani B vektörünün şöyle bir vektör olmasını bekleriz. Bu vektör kaç birimdir? Şimdi baktığımız zaman şöyle baktığımız zaman bir üçgen var değil mi? Şöyle 1 birime 4 birim. Gençler 1 4 dediğimiz zaman 1 4 bileşkesi ne yapar buradan? Kök 17 değil mi? Nasıl buluyoruz bunu? Bazı öğrenciler tam bunu bilemiyor. A, B, C diyelim. Şöyle bulunur. A kare artı B kare eşittir C kare değil mi? Geometriden biliyorsunuz. Bunu kullanıyorsunuz. Yani 4'ün karesi artı 1'in karesi eşittir hipotenüsün karesi. O da bize bileşkesi eşittir kök 17 şeklinde söylersiniz. Bakalım 7. sorumuza. Eşit kare bölünmeli düzlemdeki O noktasal cismine aynı anda etki eden F1, F2, F3 kuvvetleri şekilde gibidir. Kuvvetlerin bileşkesinin x ekseni üzerindeki bileşeninin büyüklüğü Fx, y ekseni üzerindeki bileşenin büyüklüğü Fy'dir. Buna göre Fx bölü Fy oranı kaçtır diye soruyor. Gençler bunu birkaç farklı yoldan yapabilirsiniz. Yani uç ekleme yönteminden yaparsınız, koordinat sisteminden yaparsınız veya bileşenini ayırma yöntemiyle yaparsınız. Hatta size bir güzellik yapayım mı? 3 yönteme de yapayım mı soruyu? Hadi bakalım. Bu bizim yıldızlı sorumuz olsun. Her 3 yönteme de yapmış olalım. Şimdi birinci yöntemi kırmızı kalemle yapıyorum. Nedir bu? Uç ekleme yönteminden başlayalım. Gençler uç ekleme yönteminde şöyle yapıyorsunuz.
Şimdi F2 vektörü ucuna ekliyorsunuz. Yani F1'i sabit tuttum bu arada. F1'i sabit tuttum. F1'in ucuna F2'yi ekledim. Sonra bunun da ucuna F3'ü ekliyorum. F3'ü ekliyorum. Eklediğim zaman şu ortaya çıktı. Şimdi bileşke vektör nasıl olduğu zaman bileşke vektör vektörlerin başladığı yerde başlar, bittiği yerde biter. Yani dolayısıyla şu vektör bizim için bileşke vektördür gençler. Bu vektöre baktığımız zaman nasıl oldu? Şöyle bir vektör. Düşeyde bir birim, yatayda 3 birim mi oldu? Bize bu fx bölü fy oranı soruyor. Yani yatay bölü düşey diyor. Şurası bizim için fx vektörüdür. Şurası ise fy vektörüdür. Dolayısıyla cevabımız burada Denizli olmalıdır. Birinci yol bu şekilde yaptık gençler. Uç uca ekleme yöntemiyle bu şekilde yapabilirsiniz. Gelelim ikinci yönteme. Bunların hepsini silelim. Siz ekran görüntüsü almışsınızdır. Şimdi ikinci yöntem ne? İkinci yöntem mesela koordinat sistemi diyebilirsiniz. F1'in koordinatı söyler misiniz bana? 3'e 2. F2'nin koordinatını söyleyin. 2'ye eksi 1. F3'ün koordinatını söyleyin. 0'a eksi 2 şeklinde söylersek. Ne yaptı o zaman? Şunlar birbirini götürdü. Eksi 1. Başka ne kaldı? Bir de 3 ile 2'nin, evet bir hata yaptım. Onu gördüm. F3'ün koordinatını yanlış yazmışız. Siz söylediniz belki ama ben duymadım. F3'ün koordinatı ne? F3'ün koordinatı eksi 2'ye 0 şeklinde olması lazım. O zaman burayı toplarsak 2 eksi 1'den burası artı 1 yaptı. Burada ise şunlar birbirini götürdü. 3 yaptı. Yani bileşkeyi 3'e 1 şeklinde yapmış olduk. Yani o zaman ne olacak demek ki? Yatayda 3 birim, düşeyde 1 birim olduğu için yine Denizli'ye bu şekilde ulaşabilirdiniz gençler. Gelelim bileşenlere ayırma yöntemi. Onu da yeşille yapalım. Yine siliyorum burayı. Şimdi bileşen ayırma. F1 bileşen ayırın desem yatayda 3 birim, düşeyde 2 birim. F2'yi ayıralım. 2 birime 1 birim. F3 de zaten şu anda gördüğünüz gibi 2 birim yaptı. O zaman şimdi bakın F3 ile şu vektör birbirini götürsün mü? Evet. Şimdi yukarı doğru 2 birim var, aşağı doğru 1 birim var. Yukarı doğru 1 birim yaptı. Sağa doğru da 3 birim yaptı. Değil mi? Başka bir şey kalmadı zaten. Yine buradan 3'e 1'e ulaşmış oluyorsunuz. Yani her üç yönteme de yaparsanız, hangi yönteme yaparsanız yapın aynı sonuca ulaşırsınız gençler.
8. sorumuz öğrencilerin en çok zorlandığı sorulardandır. K eksi L düzleminde verilen F vektörü şekildeki gibidir. F kuvvetinin K eksenindeki bileşeni FK ve L eksenindeki bileşeni FL'dir. Buna göre FK bölü FL oranı kaçtır diye soruyor. Gençler bu tip sorularda şöyle yapın. Yani mesela L ekseni üzerinde bir K doğrultusu eklemeye çalışın. Nereye eklerseniz siz bileşkiyi bulursunuz. Yani şu eksen üzerinde bir yere şöyle bir ve doğrultu eklemeniz lazım ki ama şuraya da gelmesi lazım bunun. Şimdi bakın tam L'yi taşıyayım bakın. L vektörü, şunun hepsini silelim. Eğer L vektörü şu kadar olsaydı, yeşil vektörü kadar olsaydı, K'da şöyle bir vektör olsaydı o zaman siz bileşke olarak bunu çizerdiniz değil mi gençler? Bu şekilde olsaydı eğer bileşke olarak bunu çizerdiniz. Ya hocam ya başka bir nokta olamaz mı? Yani mesela diğer nokta olamaz mı? Ya onlar tam denk gelmez. Yani onlar bundan zor olur. Siz tam köşegenlere denk gelecek şekilde bir yer seçin. O zaman K vektörünün büyüklüğü kaç birim yaptı? 1'e 3'ten kök 10 yapar. L vektörün büyüklüğü kaç yaptı? O da 1'e 3, yani 1'e 3'ten bakın şöyle. 1'e 3 o da kök 10 yaptı. Kök 10 bölü kök 10'dan buradan cevabımız A şıkkı gelecektir. Bu arada hocam bu kök 10 anlamadım diyenler gençler 1'e 3 derseniz bunların bileşkesi şurası A kare artı B kareden gelmekte eşittir C kare. C'nin değerini buradan 10 bulursunuz. Evet, 8. soru yaptık. 9. soruya bakalım. 3 ve 4 Newton büyüklüğündeki kuvvet arasındaki açının dar açı olduğu biliniyor. Buna göre bu iki kuvvetin bileşkesinin büyüklüğü hangisi olamaz? Gençler bu tip sorularda şöyle yaparsınız. Bir arasındaki dar açıya 90 dereceden küçük. 0 yapın. 3'e 4 dersek bileşkesi ne yapar? Bileşkesi 7 yapar. Peki tam 90 derece olsaydı o zaman bileşkesi kaç yapardı? 5 yapardı. Değil mi? 3, 4, 5. Detayına gireyim mi? Yani gençler şöyle 3 birim ucuna 4 birim eklediğiniz zaman şöyle bir 5 bulmuş olursunuz. Yani A kare artı B kare eşittir C kare artık öğrendiniz, bu ikinci, üçüncü soru oldu. Bu şekilde bileşkeyi bulursunuz yani. Şimdi baktığımız zaman o zaman 5 ve 7 olamaz tabii ki şu anda. 5 ve 7 arasındaki hangileri olabilir? Baktığımız zaman 5 ve 7 arasında burada 5 ve 7 olamaz dedik. Zaten direkt 5 varmış burada. 5'i alabilirsiniz. Ne olabilir? 5 ve 7 arasındaki sayılar olabilir. Mesela 6 olabilir mi? Olabilir. 5 ve 7 arasında. Bu ne yapar? 6'dan biraz büyük değil mi? Evet olabilir. Burası 6'dan biraz büyük. Burası nedir? Yine 6'dan biraz büyüktür. 7 değildir bunlar. Dolayısıyla A şıkkı olamaz gençler.
10. sorumuza bakalım. Eşit kare bölmeli düzlemde eksi k ve l vektörü şekildeki gibidir. Buna göre k artı l vektörünün büyüklüğü kaç birimdir? Ya çok kolay. Dedik ki vektörlerde eksi olduğu zaman ne anlama gelir? Sen okun ucunu öbür tarafa aldığın anlamına gelir. Yani demek ki okun ucunu almasaydın k vektörü bu şekilde olacaktı. Bakın şu anda direkt k vektörü elde ettik. Şurada silelim. Başlangıç noktası yapalım. Bize k artı l nedir diyorsak o zaman uç ekleme yöntemi düşünün. K sabit dursun. Ucuna gelin L'yi ekleyin. L'yi ekledim bakın. Şu da artı L oldu. Bileşkesi nedir? Bileşkesi şöyle bir vektör olması lazım. Kaç birimdir burası? Bir birim yapar. Evet, cevabımız bu durumda A şıkkı olacaktır. Eşit 11. Eşit kare bölmeli düzlemdeki K, L, M vektörleri şekilde gibidir. Buna göre K artı L artı M vektörünün zıt vektörünün büyüklüğü kaç birimdir? Şimdi K aynı kalsın. Ucuna gelelim, L'yi ekleyelim. Farklı renk kullanalım. Geldim ucuna L'yi ekledim. L2 birim. Bunun da ucuna geliyorum, M'yi ekliyorum. M vektörü de bu şekilde vektör oldu. O zaman bunların bileşkesi ne yapar gençler? Bileşkesi bu şekilde bir vektör olur. Yani burada ucu ekleme yöntemi kullandık. Burada bazen aklına şu soru gelebiliyor. Hocam ben K'yı sabit tuttum ya, yani diğerlerini sabit tutsam olur mu diyor. Hangisinden başlarsanız başlayın aynı sonuca ulaşırsınız. İstiyorsan deneyin. Yani bu şekilde oldu. O zaman burada baktığınız zaman burası kaç birimdir? Az önce geldi aynısı. Düşeyde 3 birim. Pardon, yatayda 3 birim, düşeyde 1 birim. Bileşkesi ne yapar buradan? Kök 10 yapar dersiniz. A kare artı B kare eşittir C kareden gelmektedir gençler. Evet. Cevabınız bu durumda Edirne olacaktır. Test 1'i bitirdik. İkinci testte görüşmek üzere gençler. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.